Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, lokum gibi pişmiş, içi yumuşacık olan etli lahana sarmasının tarifini vereceğim. Lahana Parmağımızla uçlarını içeri doğru yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığımız zaman çok düzgün oluyor lahana sarmalarımız. Ben bu tarifte küçük bir lahananın yarısını kullandım ve lahananız lütfen sarmalık lahana olsun. Bu şekilde hepsini sardık ve tenceremize dizdik. Şimdi üzerine dört beş yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Kenarda bir buçuk su bardağı kadar suyumuzu, yarım yemek kaşığı salçamızı ve bir çay kaşığı tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Benim kemik suyum vardı yarım su bardağı kadar, onu ilave ettim. İlave etmek zorunda değilsiniz kesinlikle. Onsuz da çok lezzetli oluyor. Şimdi yaptığım suyu da üzerine ilave ediyorum. Dolmalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Yarım saat kırk dakika kadar falan pişiriyoruz. Dolmalarımız pişti. Gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Yumuşacık lokum gibi oldular. Ee, bir de benim denediğim gibi, benim yaptığım gibi lahana sarmalarınızı, etli lahana sarmalarınızı deneyin. Göreceksiniz ki çok lezzetli oluyor ve şekilleri de çok düzgün ve çok şık oluyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.